Prepare yourself. You are now meeting the Grand Master.
Bu videoda Marvel sinematik evreninde gördüğümüz en tehlikeli ve belki de en güçlü silah hakkında konuşacağım. Evrende yer alan pek çok güçlü silah var ancak bu silahları herkes kullanamıyor. Thor Ragnarok filminde gördüğümüz Melt Stick yani eritme asası ise hemen hemen herkes tarafından kullanılabilen pratik bir silahtı. Eritme asası gerçekten çok işlevsel bir silah. Silahın ucundaki küre organik maddenin moleküler bağlarını anında koparıyor. Bu işlem temas ettiği kişiyi saniyeler içinde mavi renkli bir sıvı birikintisine dönüştürüyor. Sıradan insanlar, uzaylılar, Asgardlılar hatta Thanos gibi Titan ve Eternal melezi olan bir karakteri bile yok edebiliyorlar. Bu açıdan bakıldığında gerçekten komik çünkü sonsuzluk taşları bile Eternals gibi varlıkları evrenden silemiyor. Ancak bu asa sonsuzluk destanının baş düşmanı olan Thanos'a temas ettiği anda onu sıvılaştırıyor. What If serisi MCU'ya göre oluşmuş alternatif evren hikayeleri olduğu için bu ölüm kanon sayılıyordu. Thor Ragnarok filminde Grandmaster asayı Thor'a temas ettirseydi Thor'un bile aynı şekilde sıvılaşıp yok olacağı ima edilmişti. Elbette bu teoride geçerli bir durum ama sonuç olarak Thor büyüyle güçlendirilmiş bir yarı tanrı olsa da organik maddeden oluşuyor. Ama burada asıl soru şu, böylesine güçlü bir silah kim tasarladı ve bundan daha fazlası var mı? Eritme asası kadim bir eser olarak geçiyor. Yani seri üretimde bir orduya verilmemiş. Yalnızca Grandmaster'ın elinde tuttuğu ve Sakaar'da idam cezasına çarptırılan kişilere karşı kullanılan bir silahtı. Burada asıl önemli olan nokta Marvel sinematik evreninin büyüklerini tanımaktır. Grandmaster ve The Collector gibi karakterler Elders of the Universe olarak bilinen kadim bir grubun üyesidir. Evrenin büyükleri olarak adlandırılan bu karakterler MCU'da yalnızca uzun ömürlü ve nereden geldiği belli olmayan kişiler olarak gösterilse de gerçek çok daha farklıdır. Bu varlıklar büyük patlamadan yani Big Bang'den kısa süre sonra ortaya çıkan ilk medeniyetlerden geliyor. Dolayısıyla evrende yer alan en kadim, en eski silahlara sahip olmaları çok doğal. Bu evrende bu varlıklardan daha yaşlı olan tek grup göksel varlıklar diyebiliriz. Ancak göksel varlıkların bir kısmı yakın zamanda doğmuş olabileceği için hepsiyle bir tutamayız. Çizgi romanlarda bu karakterler gerçekten ölümsüzlerdi. Çünkü ölüm onları kendi krallığında ağırlamayı reddetmişti. Thanos'un Deadpool'u ölümsüz yapması gibi düşünebilirsiniz. Grandmaster ve The Collector gerçekten ölümsüz varlıklar. Peki MCU'da bu karakterler neden zayıf gösterildi? Çünkü gerçek potansiyellerinde olsalardı filmler saniyeler içinde sonlanırdı. Grandmaster tek bir düşüncesiyle Thor'un varlığını siler veya onu köle olarak istediği şekilde kullanırdı. Bu karakterlerin çizgi romanlarda ve hatta çoğu animasyonda ne kadar güçlü olduğu gösterildi. Marvel evreninde yer alan karakterleri sanki bir oyundaymış gibi seçip birbirlerine karşı savaştırabiliyorlardı. Thor Ragnarok filminde yer alan Sakaar'da izlediğimiz savaşlarsa aslında The Collector ve Grandmaster'ın yaptığı çılgınlıklara sadece ufak bir referanstı. Hatta bu iki varlığın Marvel karakterlerini savaştırması yıllardır çoğu kişinin oynadığı bir oyuna ilham vermişti.
Marvel Contest of Champions yani Şampiyonlar Turnuvası oyunu evrenin dört bir yanından kahramanların ve kötülerin kaçırılıp Battle Realm adlı bir cep evrenine hapsedilmesiyle başlıyor. Bunu yapan kişi ise The Collector yani koleksiyoncuydu. Marvel evreninde yer alan tüm kahramanlar ve kötüler koleksiyoncunun koleksiyonunda yer alan birer parça haline geliyorlar. Yani öylesine büyük bir güçten bahsediyorum. Daha sonra Grandmaster hikayeye dahil oluyor ve kardeşinin yani koleksiyoncunun yönetim şeklini amatörce bulduğunu söylüyor. Şampiyonlar turnuvasına el koymaya çalışıyor. Daha sonra bu iki kardeşin kavgası Marvel karakterlerini satranç oynarcasına seçerek birbirlerine karşı savaştırmaya dönüşüyor. Buna benzer bir hikaye Ultimate Spider-Man animasyonunda işlenmişti. Dizinin çok iyi bölümleri vardı ama sadede gelecek olursak bu karakterleri MCU'da gerçekte oldukları kadar güçlü göstermek yeni bir Avengers filmi gelmesi anlamı taşırdı. Çünkü çok manyak bir şey izlerdik. Kahramanlar ve düşmanlar belki de aynı takımlarda toplanacak, sonra da Grandmaster ve The Collector stratejik olarak takımlar kuracaklar. Hatta birbirleriyle savaşmak zorunda kalacaklar ve Avengers adı altında çıkacak olan bir filmde bu kabustan kurtulmaya çalışacaklardı. Yani inanılmaz bir hikaye olarak değerlendirilebilirdi ama bunu yapmayı tercih etmediler. Sinema gerçekten çok ayrı bir sektör. Oyunlarda, animasyonlarda ve çizgi romanlarda bu hikayeyi gösterebiliyorsun. Ama bu hikayeyi sinema ve film endüstrisinde satamıyorsun. Şu anda çoğu kişi Doomsday bile çok karışık diyor. Halbuki ortada karışık olan hiçbir şey yok ama dışarıdan bakan ve bizim kadar ilgili olmayanlar anlamıyorlar. Onları yadırgamıyorum çünkü ben de hiç bilmediğim evrenlerde aynı sorunu yaşıyorum. Kim kime geçirmiş, neler olmuş hiç bilmediğim dizi uyarlamalarında mal gibi ne anlatıyorlar acaba şeklinde izliyorum. Ama ilgi duysam ve biraz araştırsam öğrenemeyeceğim konular değil tabii ki. Film endüstrisi de aynı şey. Genel izleyiciye hikayeyi satabilmek için konuları ve karakterleri basitleştirmek zorunda kalıyorlar. Marvel filmlerinde bu karakterlere olması gereken güçlerini verselerdi zaten ilk ikiye direkt olarak bunlar yerleşirdi. Bunun yerine evrenin eskileri adı altında çok zengin ve kökenli iki karaktere dönüştürdüler. Sonuç olarak ellerinde çok kuvvetli silahlar bulunuyor. Aptal gibi görünseler de aslında bilge karakterler. Yani hem bu karakterler hem de ölüm işin içinde. Sırf keyif almak ve zevk için süper güçlü olan tüm karakterleri birbirleriyle savaştırıyorlar. Öldürüp öldürüp yeniden diriltiyor ve keyiflerince onları kullanıyorlar. Eminim inanılmaz keyifli bir şeydir ama yine de tüm düşman ve kahramanların kurtulmak için işbirliği yaptığını düşünsenize. Bu açıdan izlemesi aşırı keyifli bir proje olurdu. İşin iyi olan tarafı tüm bu yarışmalar yapılsa bile Grandmaster ve koleksiyoncu evrenin doğal dengesiyle oynayabiliyorlar. Yani ele geçirdikleri karakterleri aldıkları yere geri koyup sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşamalarına izin verebiliyorlar. Zaten MCU'da da bu karakterlerin kişiliklerinde çok bir değişken yoktu. Grandmaster yine kuralları hiçe sayan ve hile yapan bir karakterdi. Onun bu kural tanımazlığı sebebiyle Avengers üyeleri gerçek planı fark edip kurtulmayı başarmışlardı. Grandmaster sözünün eri olan bir karakter değildi. Grandmaster'ın asasına gelecek olursak aslında sinematik evrendeki asa karakterin orijinlerde yer alan asasını sembolize ediyordu. Çünkü her iki asa da aslında Grandmaster'ın otoritesini koruyor.
Grandmaster'ın orijinal asası onun gücünü tam anlamıyla yönetmesinde katalizör görevi üstleniyordu. Thor'un sahip olduğu gücü yönlendirmek için Mjolnir veya Stormbreaker'ı kullanması gibi. Grandmaster'ın asası kırıldığında ise oyunlar üzerinde kurduğu hakimiyet sonlanmıştı. Yani asanın asıl amacı Grandmaster'ın güç seviyesini yükseltmekti. Evet, bu asa MCU'da belki de daha zayıf bir araç olarak gösterilmiş olabilir. Çünkü Grandmaster'ın gücünden büyük bir parça taşıyordu ve bu güç bir evreni esir alacak kadar kuvvetliydi. Ama MCU'daki versiyonu da fena sayılmaz tabii ki. Rakibini tuzağa düşürüp sıvılaştırmaktan bahsediyoruz. Aslında MCU'da bir şampiyonlar turnuvası konsepti izleseydik çok manyak bir şey olurdu. Hatta Secret Wars'tan daha keyifli bir proje olacağına eminim. Yine iki filmlik bir Avengers hikayesi ortaya çıkabilirdi. Ama Secret Wars'un şu anda ne amaçla çıkacağını da unutmamak gerekiyor. Disney Fox'u alınca tüm karakterlerin aynı dünyada yaşadığı bir evren oluşturmak istediler. Bunun içinse evrenin sıfırlanması ve yeniden başlaması gerekiyordu. Kevin Feige bu işe o kadar çok önem veriyor ki adam artık sadece Doomsday ve Secret Wars'la ilgileniyor. Ne de olsa artık koltuğundan olmak gibi bir problemle karşı karşıya. Disney'e hala başarılı olduğunu kanıtlaması gerekiyor ve bu nedenle Doomsday ile Secret Wars'un baştan sağma olmasına pek bir imkan vermiyorum. Kevin Feige Marvel'ın başında kalır mı kalmaz mı bilemem. İnsanlar genelde Endgame'e kadar olan Marvel projelerini beğendikleri için Kevin Feige'yi savunuyorlar. Ama Endgame'den sonra çıkan berbat işlerin arkasında da Kevin Feige vardı. Yani burada asıl suçlu olan Kevin Feige mi yoksa Disney mi? Bence her ikisinin de suçu var ve Marvel Russo kardeşlere devredilecek olursa işler bayağı karışır. Sizlere anlattığım şu şampiyonlar turnuvası olayını Secret Wars'tan sonra yaparlarsa çok güzel olurdu. Hazır tüm evrenler birleşmişken birbirinden farklı takımların savaşını izleyebilirdik. Secret Wars'tan sonra Marvel mutantlar üzerinden bir yol çizecek olsa da bence bu kaçırılmaması gereken bir fırsat olur. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.